O yüzden nasıl IQ testinde siktim makine mühendisini. Ya. Yeah. Sen benim seyretmeye doyamadığım. Abi bu çocuk da beni Instagram'dan tamam. takip ediyor ya. Oğlum Uğur, ne hangisi bu? iki kardeş bunlar. Oğlum niye böyle bak. Ay çok da sevimli, <laughs> çok da tatlı çocuklar. Yani bak şimdi burada ben sana bir şey söyleyeyim senin kalbin kırılacak Uğur. Sen benim seyretmeye doyamadığım manzaramsın. <laughs> Oğlum seyretmeye doyamadım, manzara yapsak kızı arkadan çıkıyor. Nasıl organizasyon lan bu? Vay, kızı <laughs> önüne koy abi kamera arkasından çıksın. Adam, adam! Oğlum bu çocuklar tanıdık tanıdık chat tanıdık bunlar. Çok şey yaptı Trakya'nın çocukları zaten. İşte bizden sonra Trakya'dan da böyle fenomen çıktı yapacak bir şey. Oğlum ya bu, bunlara laf yok tamam. İrfan Tino Ataberk bugün her şeye olur diyorsun bardakta ne var? Yok bu hocam vallahi ayık kafayla. bir bak bakalım bende size meydan bırakacak bir göz var mı? Valla oradan bir bakınca pek oraya konsantre olamadık ama bir, kere daha şey yapayım ona. Bırakacak bir göz var mı? Ne diyor oradan bir bak. <laughs> Abi oradan bir bakın diyor. Tam şey konsantre şey olmadı da. Oraya <laughs> Mars motoru mu basmaya çalışıyor? Tekne motoru amına koyayım. Çekti yapıyor. kenti sokaklarını bu inan bana yık bu ne oğlum? 1.40'lar evi diye bir program mı başladı ya? Yani şu kızı görünce cringe damarlarım böyle ee, bir tane bir, bir, tanesi daha var onu hepiniz biliyorsunuz. Bu da 2 numara. Çılgınsın Ben caz yapmadım. Şeytanı görsem ne yaparım biliyor musun? Onun götüne çubuk sokarım. <laughs> ha kızım sen rahatsız mısın ya? Evladım yani. Ya morum. Belki bir hastalığı vardır ya. Ya bu hastalık mastalık değil. Yani eee... hayır şöyle bakınca buna yani bir kişi 13 yaşında muhtemelen ayna karşısında profil fotoğrafı olan 13 yaşında ismi Ahmet ee, olan bir güzel kardeşim buna abla çok tatlı oluyorsun öyle dedi, dedi herhalde yorum öyle bir yorum yaptı bu da ondan etkilendi ben ağzım yüzüm böyle kayık kayık ee, Affedersiniz yani şimdi ağzıma bir şey söylemek istemiyorum böyle şeyler yapınca insanlar beni tatlı oluyor tribine düştü herhalde. Oğlum bu katının Allah katı- bu videonun Allah katında falan açıklaması yok amına koyayım. Allah katına çıksan bu videoyu sana gel. Yani Rabbim der ki bu kimin kulu ya der tövbe aşağı. Yani bak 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 çet bak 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 Allah aşkına bak ya. Bak baba ne yapıyor bak. Bak bak. Bak Tuna Serdar bir aylığına abone olmuş. Hoş geldin kral. Teşekkür ederiz. Adam, adam. Tuna Serdar hiç ayna karşısında fatom olmadı. A o, e aynadan isteyen olmadı mı senin hiç? Ya zaten bu yapamıyor çünkü canını sıkma. Dedim ki niye? Sebep ne? Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundum. Oğlum bu kızın bak tanıyanınız edeniniz var mı buna Allah aşkına uzaktan yakından akraba olur falan bak iyi değil bu. Tamam, tutun şu kızın valla bak. Terbiyesiz. lütfen <laughs> Bu ne yapıyor? <laughs> Özellikle bu aralar maskesiz dışarı çıkmıyoruz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. <laughs> Öğretmenim böğün canlı ders var mı? Öğretmenim son sona girdim. Eba'ya da girdim girilmedi. Böğün yok. Düneyin vardı. Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem aklında bulunsun. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. <laughs> Amına koyayım, klip Aleyna Tilki klibi. Yani arkada Müslüm Baba var, adamı mezarında ters döndürdünüz ya. <laughs> Kim bu arkada? Müslüm de değil. <laughs> Arkadaşlar bu kalemi denemek istedim, efekt. Ama cidden yani bu başka bir şey var. Sanki bir bodrum katı. Yani bu kasıtlı yapılmış bir şey mi? Ama... Yani gerçekten insan korkuyor. Bu ne ya? Zati derdem derden bas-si-men-a Vara dilemiş abi kal-a Vara dilemiş abi kal-a Vara dilemiş abi Burası AVM havuzu falan mı amına koyayım burası? Cevahir'de böyle bir yer Mesela var mı burada? Mesela şuradan bir oynaması açayım kardeş. Ana şu sertaç değil mi la covid'i duyup bayılan? He la. Gel la bir şaka yap. Bak la kardeş. Al Aleykümselam. selam al kardeş. Al lan oğlum bu davit olmuş lan. <laughs> ha? Oğlum buna da şakaya gelmiyor lan. Kalk şaka yap. Şaka mı kardeş? Gelin kolan yatsınayım. Ya çık. Vallahi billahi kardeş ya. <laughs> Bak. 7 senedir bu işi yapmaktayım. İyi kötü aha, çok aha. video gördüm. Ama hiçbir videonun bu denli Komik olmayıp komik zannedilen bir video daha görmedim amına koyayım hayatımda. Moruk bunu komik diye bunu komik diye atmışlar. Ya yani dünyanın en komik olmayan komik diye atılan videosu olabilir mi bu? Şimdi hangi gidecek bir Kes lan bak adam sahibi geldi kaçın. Baba sırrınızı sallarlar Gözüm arkada yollarla Aşimdar Le chpoil et un pionier Le viton jeté Et le janton Le hoppa Le chisolette En fois je les tend Ya abi Adam adam Bora Kutucan reis bizim mesai başladı bana müsaade Görüşmek üzere kardeşim öptüm Bir şey söyleyeyim mi? 27 yaşındayım. Allah belamı versin. Karşıdan şöyle bir beşli gelse, ellerinde bıçak, artı kesici, delici alet gelse, gıkımı çıkartıp korkarsam polisi ararsam orospu çocuğuyum ya. Modellere bak moruk. Mis 1.70 andır amına koyayım. <laughs> Yaşım gözlerim ağlıyor o yok değil. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim Yıllar olur Nasıl olur? <laughs> Ve bunlar yani çok ağırlaştırılmış TikTok videoları değil bunlar ya. Yani bunlar afifi, bunu aklı başında olanların şu anki hali bu. Hayatlar fenomenlerin yani şu an. bunlar dans da edemiyormuş mesela. Bu çok acı bir haber. Infantino atarak düşünsene çocuğun bu hareketleri yapıyor. Vallahi cebine FETÖ kitabı koyup vallahi cebine eroin koyarım çocuğumun amına koyayım polise ihbar ederim. Abi mesela bu kız dans ediyor diye bunun milyon tane takipçisi varsa şöyle bir kötü bir haberim var. Bu kız dans edemiyor. A haberiniz haberimiz olsun yani. Ben yolda. Bu saatten sonrasını ben değil. Yola çıktığını yolda bulduğuna değişenler düşünsün. <Sessizlik> 5 milyon mu? Ne diyorsunuz lan siz amına koyayım abi. şey ölür, <laughs> gerçek kalır. Herkes gider bir ben Abi ne kalır. olur sana dans şey yanar, her, şey kahır. her şey <laughs> benim Ya mesela şu video niye var ya? Bana şu videonun varoluş şeklini açıklayın. arkadaşlar. Düşenin dostu olmuyor. Ben artık sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız kim kaldırır ben düşünce. Ha. Bu videonun yabancı versiyonu var. Çalındı bu. Çalıntı bu video. Bu video çalıntı arkadaşlar. Bunun yabancı versiyonu var. Bir durum yok çünkü ben kimseler rakip veya denk değilim ya bu Lil Wayne mi namına koyayım. Dediğin denginle yapılır. Benim altımdaki insanlarla işim olmaz. Doğru duvar yıkılmaz. Gel kanka şu bakkalı bir kazıklayalım. O zaman kanka ilk sen gir sonra ben. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Abi bu lupolar ne kadar ya? Bakalım kardeşim. <laughs> 6 lira kardeşim. Ulan şu kadar şeyi 6 liraya satıyorlar. Ben bunun fiyatını değiştireyim de sen bir gör. <laughs> Selamun abi. Kanka iş sende. Abi bakar mısın bu tarafa? Geliyorum kardeşim. Buyurun neye bakmıştın? Anasını sikeyim hiçbir şey anlamadım. Hepsi gitti birbirine karıştı şu anda. Beynim yanıyor Ne oldu amına koyayım o dükkana girdi. Lüppan'ın fiyatını sordu. Pahalı geldi dur dedi. Fiyatını değiştireyim. ne yapılıyor şu an ya burada? Abi ben bu şampuandan alacağım da. Operasyon başlasın. Şu alt. Operasyon daha başlamadı bir amına koyayım lirayı 60 kuruş yapalım. <laughs> tamam abi kolay gelsin. Abi şunun fiyatına bir daha bakar mısın? Tabii ki. 600 lira kardeşim. Nasıl 600 liraya yanlışlık var? 60 kuruş olması lazımdı. İki tane 0 fazla yazmışsın aslan parçası. Kameralardan görmedik mi sanıyorsun sen? Güzel kardeşlerim çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani şu video için harcadığınız Mesaiyi sikeyim ya Bak samimi söylüyorum Kolay bir iş de değil yani bayağı gitti geldi Fiyat değişti falan Mesainizi sikeyim reis Yani kusura bakmayın ne olur beni affedin Özür dilerim sizden Ama yani 20-25 yaşında delikanlılarsınız Yani şu harcadığınız şu videoyu harcadığınız Mesaiyi sikeyim Abi. Vücudumdaki tüm kılları tek tek ağdayla al amına koyayım bu videoyu çekme. Bak abla bindi Lamborghini'ye. anladım abi. Anladım. Hafta içi <laughs>